Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı, Gençliğin Umudu.
Beni en çok gururlandıran, en çok mutlu eden, 7'den 70'e bütün Türkiye buraya toplandık. Aslında Türkiye'nin özlediği tabloyu Bağımsız Türkiye Partisi olarak burada Bolu'da sergiliyor bir pozisyondayız. Kürdü burada, Lazı burada, Çerkesi burada, Arabı burada, herkes burada. Herkes tek bir ağızda ne mutlu Türk'üm diyene diyor. Herkes tek bir ağızda Atatürk'ün yolundayız diyor. Beni gururlandıran, mutlu eden bu. Türkiye'nin ihtiyacı olan tablo da buydu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir 2 gün geçireceğiz. Arkasına çok güzel işler yapacağız. Arkasına seçimler geliyor. Türkiye'ye seçim nasıl yapılır göstereceğiz. Kapı kapı bütün Türkiye'yi gezeceğiz. Bu sağı solu parsellemiş, adeta Türkiye'yi babalarının çiftliği gibi gören o 60'ını 70'ini geçmiş, notere gidip vekalet verecek olsa sağlık raporu verecek insanların hegemonyasından ülkeyi gençler olarak biz kurtaracağız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun, sağ olun, var olun.
Hüseyin Başkan! Gençliğin umudu Hüseyin Başkan! Öptüm, sevdim, helalleştim. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce. Söylüyorum.